Evet, herkese selam dostlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. C B yüz elli F diyorum artık. C B yüz elli F'imizi güzelce toparladık. Bakımlarını yaptım. İşte dijital voltmetremiz, işte çakmaklık, aynı zamanda U S B şarjımız çalışmıyordu. Onu tamir ettim. Performans sübap ayarı yaptım. Yarın bir gün o performans sübap ayarını size söyleyeceğim. Sizlere söyleyeceğim daha doğrusu. Şu an Akrapovic egzozum var. Şöyle. Görüyorsunuz motor bloğumuz yüz ellilik. Arka lastiğim patladı geçenlerde, onu değiştirdim. Anlas Capra taktım. Capra hakkında ileride bir video çekmek istiyorum. Capra lastikler hakkında. Ve Winter Grip diye geçiyor galiba kışlık lastikler. Onlar hakkında da güzel bir video çekmek istiyorum. İki lastik arasında ne fark var? Özellikle Capra hakkında video çekmek istiyorum. Çünkü arazi performansı çok iyi bir lastik. Ağır bir lastik. Motoru hemen ağırlaştıran bir lastik. Yükünü hemen belli eden bir lastik. Winter Grip çok hafif, kışlık ama tabii ıslak zeminlerde aşırı performanslı iyi bir lastik. Araziye girdiğiniz zaman onu da çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle bir durum var. Şimdi videomuzun konusu, esas konusu, şöyle sepetleri, çantaları falan da söktüm. Motosikletimi çıplak hale getirdim. Nasıl olmuş bu arada? Video altına şöyle yorumlarınızı bir yazın. Sarı kızımız nasıl olmuş şöyle. Önden görünüşü. Şöyle döneyim etrafında hatta. yüz ellilik tam bir tork canavarı oldu. Yani fabrika, Honda neden bunu yüz ellilik yapmadın abi? Neden bu şekilde çıkartmadın? Bir ikincisi, hatta onu da yolda giderken konuşalım. Motoru yola çıkartayım. Ondan sonra aklımda birkaç bir şey daha var. Gelen yorumlara bağlı cevapları vereceğim. Ondan sonra videomuzun konusu olan, işte bugün size yüz ellilik olduktan sonra rodajı bitip motorunu açtıktan sonraki top speed videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi inanın bu yokuşu hiç zorlanmadan çıktım. yüz yirmi beşlikken bu yokuşta acayip zorlanıyordum. Şimdi önde normalde yüz yirmi beş F'nin on beş dişli var. on altı dişli yaptım ben bunun ön dişlisini. Şu anda yüz ellilikken on yedi dişli de istiyor.
Yani on yedi dişliyi bu şekilde çantasız bir şekilde rahatlıkla kaldırabilecek seviyede arkadaşlar. Şimdi şöyle Samsun yoluna doğru çıkacağım ve Samsun yolunda top speed'imize bakacağız. Ne yapıyor, ne ediyor. Motor daha ısınmadı. Fazla basmıyorum ama gerçekten maşallah takır takır tork üretiyor makina. Sağlam. Burası yokuş aşağı. Burada zaten yüz yirmiyi çok rahat vuruyor yani. Onda sıkıntı yok. Şimdi burada gaz vermeyeceğim. Yola çıkınca e, gaz vereceğim. Bu videoyu muhtemelen bir amortisör videom var. Amortisörlerin bakımını yaptım. Yağ keçesi patladı en son. Onun değişimini yaptıktan sonra paylaşacağım. Gördüğünüz gibi direksiyonda hiçbir şekilde kafa sallama o bu yok. Önceden var mıydı? Vardı. Tabii arka çantaları koyduğunuz zaman sadece amortisöre bağlı değil. Lastiğe, amortisöre, işte arka çantalara bağlı bu durum olabilir yani. Kafa sallama durumu. Ondan da buradan bahsedelim. Hemen iki üç dakikalık bir mesafemiz kaldı. iki üç dakikalık mesafeyi inelim şöyle yokuş hemen aşağıya. Orada da uzatmadan top speed'imize bakacağız. Düz yolda nasıl, yokuş aşağı nasıl, yokuş yukarı nasıl, onları göreceğiz şimdi beraber. Yokuş dediğim hafif işte böyle uzun yola çıktığımız zaman hafif yokuş oluyor ya böyle. Böyle ara sokaklardaki, caddelerdeki yokuşlar gibi dik değil çok fazla. Genelde olmuyor yani çok dik de. Ya şöyle söyleyeyim, normalde C B yüz yirmi beş F'li üçüncü vitese düştüğüm yokuşu beşle çıkıyorum şu anda. O derece farkı oldu. Bir konudan daha bahsedeyim hemen. Yola çıkmak üzereyim şu anda. Enjeksiyon beyni gövdesi değiştirmek lazım mı diye. Buradan aklında soru işareti olan insanların da cevaplayalım bu sorusunun. Merak da edebilirler. Şimdi yüz elliye çevirdin. Enjeksiyon beyni yüz ellilik olması lazım mı? Hayır abi, gerek yok. yüz yirmi beşlik enjeksiyon beyni zaten yurt dışında da bu beyinle, işte bu enjeksiyon ile yurt dışında da zaten hazır yüz elli F'i var bunun. Altı blok bildiğiniz C B F yüz elli, şimdi yüz yirmi beş F'in P G M F I enjeksiyon sistemli bir beyni var. O kadar abi. Yurt dışında yüz yirmi beşlik de var, yüz ellilik de var yani bu motosikletin. Evet, şimdi radarı geçtik. Bakın dip gaz yapıyorum. beşinci vites. Hiç üzerine yatma falan yok. Görüyorsunuz. Hafif yokuş. Şöyle göstereyim. Bakın yüz on, yüz yirmi geliyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Şu an hafif yokuş. Nasıl göstereyim size? Şöyle yandan bakabilirsiniz yola. Hafif yokuşta bile yüz yirmiyi vuruyor. Şu ileride biraz daha dik yokuş var. Bakın dip gazdayım. yüz elli F olduktan sonra maşallah canavar yani, canavar. Yani beşten hiç düş-, düşmüyorum sevgili dostlar. Biraz sesim yüksek gelebilir bu arada. Rüzgar sesinden dolayı biraz ben de bağırıyorum herhalde. Bakın dik yokuş. Normalde bu yokuşu şu ön sağdan üçüncü vitese düşüp, ee, çıkıyordum. Şu an yüz. Dip gaz. Bakın. Şimdi vites düşüreceğim, iyi bakın.
Şu an beşteyiz. Görmeyenler için. Bakın dip gaz. Şu an doksan beş civarlarında falanız ve çok mükemmel bir hız. Burayı ben normalde yetmişle zar zor çıkıyordum. yüz yirmi beş F'ken. Aradaki farkı söyleyeyim. Enjeksiyon beyni falan hiçbir şey değişmedi. Yakıt değişti mi? Yakıt da değişmedi arkadaşlar. Benim tahminim yakıt daha da iyi oldu hatta. Yani yüz yirmi beş F kadar yakmıyor. Ya ondan aynı yakıyordur ya da çok milim fazlasını yakıyordur yani. Hissedilir bir fark yok yani. Ben sanki yüz yirmi beş F'le ne kadar yol gidiyorsam bunda da aynı yolu gidiyorum gibi geliyor bana. Yarın bir gün bir litre test e, videosu da çekeceğim. O yüzden videoyu beğenmeyi, sormak istediğiniz bir şeyler varsa da yorum bölümüne yorumlarınızı yazmayı unutmayın dostlar. Bakın gördüğünüz gibi biraz yokuş aşağı geldik. Hafif eğim var. Çok hafif. yüz on yaptı hemen. Yokuş çıkıyoruz. Bakın yüz on sabit. Dip gazda da değilmişim tam. Bakın şu an dip yaptım. Aslında şu an tekerle kullanıyorum. Çok tehlikeli. Siz yapmayın. Size göstereyim diye. Bakın burada hafif yokuş aşağı gideceğiz. Dip gazdayım. Şöyle. Bakın. Şu an yüz otuz. yüz otuz beş kesici yapıyor arkadaşlar. Yani kesiciyi yapıyor takır takır. Şimdi önümde araba var, çok fazla basamadım ama yüz otuzu gördünüz yani. O yüzden bu motorun piyasasını çok öldüren arkadaşlar var. Yani çok çok öldüren arkadaşlar var. Arkadaş şu motor çok değerli bir motor. Çok sağlam bir motor. Ben bunu anlatamıyorum. elli bin kilometre oldu kullandım. Daha hala motorumda sorun yokken sıfır motor yaptık. Yaptım hatta kendim. Yarın bir gün çok fazla videoya like, beğeni, yorum gelirse de yarın bir gün iki yüz C C'ye de kendim çevireceğim. Bizzat videosunu da çekeceğim size. İspatlayacağım da yani. Ama iki yüz C C Çin malı oluyor. Onu söyleyeyim. C B F yüz ellinin iki yüzlük Çin malı kitleri var. Orijinal Honda'nın iki yüz C C'lik motorları var yurt dışında falan. Ha, uydurabilirsem onların bloklarından bir tanesi uyarsa onlardan getirip onlardan orijinal yapabilirim. Ama uymazsa Çin malı iki yüzlük yapar, bir deneriz ne olacak, ne edecek, krank kıracak mı o bu. Onu da sizler için yaparım ama şöyle söyleyeyim. Gerçekten yüz yirmi beş F çok sağlam bir makine arkadaşlar. Aşırı sağlam bir makine. Ben bunu anlatamıyorum. Bu motoru değersizleştirmeyin. Yani bu motor çok değerli, sağlam bir motor. Size masraf açmayacak. Bakımı, tamiri kolay. Şöyle düşünün. Adam parçası pahalı diyor. Lan parçası C B F yüz elli hepsi. İçindeki crank yüz elli şu anda. Silindir piston yüz elli. Yani farklı olan ne var? Bir tek enjeksiyon var üzerinde. Onun haricinde bir de kaporta aksamı var. Şu granajlar farklı. Hani onun haricinde C B F yüz elli her şey yüz elli ve yüz elliden daha iyi bir şasiye sahip. Daha aerodinamik bir yapıya sahip bir motosiklet. Daha genç, Metal yorgunluğu yok. Takır takır canavar gibi. Görüyorsunuz yani yüz ellilik C B F'in bloğunu kullanıyoruz şu an. Krankını, silindirini, pistonu. Vallahi takır takır yüz otuz beşte kesici yapıyor makine mis gibi. Daha da gidecek. Şu an ön dişlim on altı, onu söyleyeyim. Orijinal dişlisi on beş. on beş dişliyle de yüz yirmi beşte falan kesici yapar. Onu söyleyeyim. Yarın bir gün on yedi yapmayı düşünüyorum ön dişliyi. on yedi dişlide de muhtemelen yüz kırkı falan geçir, geçeriz. Kadranı dibe vururuz. yüz kırkı da biraz geçebilir. yüz otuz beş yapıyorsa kesici böyle yokuş aşağı hafif yüz kırk beş falan yapar diye tahmin ediyorum sevgili dostlarım. Motosiklet hakkında sormak istediğiniz şeyler varsa muhakkak videonun altına yorumlara yazın. Elimden geldiğince bütün yorumlarınıza cevap veriyorum. E, videolarımı dışarıdan izliyorsanız hep abone değilsiniz kanala. Size zahmet abone olup destek verirseniz çok sevinirim sizden ricam. Bildirimleri de açarsanız yeni paylaşacağım videolardan da haberiniz olur. Yarın bir gün birlikte test videosu çekeceğim ve C B F yüz elli ile bir karşılaştırma videosu yapacağım. Gerek benzin birlikte test videosu. Çünkü e, motor artık yüz ellilik. Sadece enjeksiyon sistemi var. Aradaki farkları bir görelim dostlar ama inanamayacağınız derecede hem tork hem de yakıt oranında çok güzel sonuçlar aldım ben bu motosiklette. yüz elliye çevirdikten sonra yani C B F yüz elli ile dört yüz yirmi kilometreden fazla gidemiyorsunuz. Performanslı kullandığınız zaman daha da düşüyor bu rakamlar. Yanlışım varsa düzeltin, onu da yorumlara yazın. beş yüz kilometresi taş diye düşünüyorum yani. beş yüzü de belki geçebilirim. Performans subap ayarıyla. Onu da sizlere yarın bir gün detaylı bir video çekeceğim. Bu motosikletin en önemli sorunlarından bir tanesi subap ayarı abi. Yani rölanti problemi yaşıyorsanız bir subaplarınıza baktırın. Subap ayarlarını yapamıyor olabilirler. Hava ayarını yaptırın. Çok hassas bir subap hava ayarı istiyor bu makine. Genelde ustalar yorumlarda okuduğum kadarıyla bu motor rölantisini tutturamıyorlar arkadaşlar. Rölantisini geçtim, bir subap ayarı yapıyor adam. C B F yüz elli gibi subap ayarı yapmayacaksınız abi buna. Oralarda oradaki parçalar da hepsi aynı. Bütün işte külbüritör, işte piyanolar bilmem ne hepsi aynı halbuki. Subaplar bilmem neler. Bütün hepsi C B F yüz elli ama ayarlar farklı arkadaşlar. Yani enjeksiyonun olduğu için biraz hassas subap ayarı istiyor. Onu da ne yapacaksınız? Yarın bir gün detaylı bir video çekerek anlatacağım size bunu. Gerekirse subap ayarı yaparken görüyorsunuz bakın beşinci vites milim gaza dokunuyorum, seksen çok rahat. Motorunuzdan sakın soğumayın. Bu motor çok değerli. iki yüz C C'ye kadar da önü açık. Motorunda bir problem yaşadınız, rektefe yaptıracaksınız abi. Alacaksınız bir tane C B F yüz elli krankı, silindir pistonu alacaksınız abi. Yani normalde sadece silindir piston atıyorlar ya. Bir tane de krank fazla alıver. Biraz da işçiliğin fazla olsun. Yapacaksın abi yüz ellilik. Ondan sonra krankın zaten yüz ellilik oluyor. Genelde silindir piston yiyor motor. Krankta çok fazla sorun olmuyor genelde. Çok nadir olur. Ne yapıyorsunuz la? Silindir piston yediği zaman motosikletiniz ondan sonra alt blok yüz ellilik olduğu için direkt yüz ellilik rektefenizi yapar geçersiniz abi. Motorun eminim ben de göreceğim, daha denemedim ama yakıt olayına hep birlikte hepimiz şaşıracağız. yüz ellilikle yüz yirmi beşlik arasında hiçbir fark olmadığını, belki daha az yaktığını herkes görecek. Artık böyle sollamalarda falan çok daha iyiyim, daha seri. Dördüncü vites bile mesela sollamaya çıktığı zaman, gazı açtığı zaman yiyor abi direkt. Videonun sonuna geldik. Sonraki güzel videolardan haberdar olmak istiyorsanız video bildirimlerini açın. Abone değilseniz kanalda abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın dostlarım.